YEDİTEPE denince hepimizin aklına yaşarken yorulduğumuz fakat aşık olduğumuz İstanbul gelmektedir. Roma İmparatoru Konstantin yaşadığı dönemde gökyüzünde güneş, ay ve 5 gezegenin olduğu gerçeğinden hareketle kenti 7 tepe üzerine kurdu. Roma gibi Bizans İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu da Yeditepe'li kentin sınırlarını korudu ve üzerine görkemli yapılarını dikti. İstanbul'un üzerinde kurulduğu iddia edilen YEDİTEPE aslında Suriçi ya da tarihi yarımada da dediğimiz bölgede, yani fethedilen İstanbul'un tam merkezinde kalan bölümde yer alır. Edirne Kapı'dan Sarayburnu yani Topkapı Sarayı'nın bulunduğu bölgeye kadar uzanan geniş üçgeni kapsar. Kentle birlikte anılan YEDİTEPE, İstanbul'un tarihi yarımada olarak bilinen bölgesinde yer alır. Şimdi de İstanbul'un simgesi olan ve her daim İstanbul denince akla ilk gelen Yeditepe'yi daha yakından tanıyalım. Birinci Tepe, Topkapı Sarayı ve çevresi. İstanbul'un ilk kurulduğu bölge olan ve eskiden Hipodrom ve Akropol'ün yer aldığı bugünkü Sultanahmet yakınındaki bölgedir. Sarayburnu'na hakim bu bölgede Topkapı Sarayı'nın dışında Sultanahmet Camii ve Ayasofya gibi görkemli yapılar bulunur. İkinci Tepe, Çemberlitaş ve çevresi. Beyazıt'tan Sultanahmet'e uzanan Divanyolu Caddesi üzerindeki Çemberlitaş sütununun bulunduğu bölge ve yakın çevresidir. Üçüncü Tepe, Süleymaniye Camii ve çevresi. İstanbul Üniversitesi kampüsündeki Beyazıt Kulesi'nin bulunduğu nokta ve çevresidir. Burada tarihi üniversite binasının yanı sıra Beyazıt Camii yer alır. Ancak Üçüncü Tepe'nin asıl önemli yapısı İstanbul'un en görkemli yapılarından biri olan Süleymaniye Camii'dir. Dördüncü Tepe, Fatih Camii ve çevresi. Şehrin en üst noktasında bulunan bu tepe, üzerinde Fatih Camii ve Külliyesi bulunan, güneyde Aksaray'a doğru inen, kuzeyde dik yamaçlarla Haliç sahiline kavuşan bir tepedir. Beşinci Tepe, Yavuz Sultan Selim Camii ve çevresi. Fatih'in Haliç'e bakan tepelerinden olan bu bölge, Yavuz Selim adıyla anılan bir semttir. Bölgenin önemli yapıları arasında Sultan Selim Camii ve Külliyesi vardır. Altıncı Tepe, Edirne Kapı ve çevresi. İstanbul'un en yüksek tepesi olarak bilinir. Haliç'e hakim bu tepede de yine önemli yapılar bulunur. Örneğin Mimar Sinan tarafından yapılan, Ay ve Güneş'in birleştiği nokta olarak kabul edilen Mihrimah Sultan Camii tam buradadır.
Son olarak 7. Tepe, Koca Mustafa Paşa semti ve çevresi. Bu tepe İstanbul'un Trakya tarafına doğru olan tek tepesidir. Üzerindeki en mühim yapı Sadrazam Mehmet Paşa'nın 1593 yılında Mimar Sinan'ın kalfalarından Davut Ağa'ya yaptırdığı Cerrahpaşa Camii'dir. Her ne kadar Yeditepe denince aklımıza ilk gelen şehir İstanbul olsa da aslında Yeditepe ile tanımlanan ilk şehir her zaman Roma olmuştur. Merak edenleriniz için Yeditepe diye bahsedilen Roma ve İstanbul dışında ilk akla gelen şehirlerse Lizbon, Prag, Atina, Brüksel, Mekke, Kudüs, Amman, Tahran, Budapeşte, Barcelona, Edinburgh, Bergen, Moskova, Kiev, Seattle, Kampala ve Tremula olmuştur.